Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Almina ile beraber
P K X'de oynayacağız.
P K X'de de önce de oyunu açınca hemen şurada bir tane saat var. Bakın bu saate tıklıyoruz. Buradan günlük ödevler var. Nerede Almina?
Ha, saat değil bu, telefon baba.
Telefon mu? Günlük ödevler nerede?
Şu saat.
Ha, burada günlük ödevler var arkadaşlar.
Evet.
Günlüklere geliyoruz. Bir dakika dur, ben bir şey göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada normalde günlükte bize ne diyorlar? Bak diyor ki üç oyuncuyla kulede dans et mesela. Kuru Hindistan cevizi topla. Bunlarla uğraşmıyorsunuz çünkü üç yüz tane altın veriyor. Az ya, çok değil ama az da değil. Biz ne yapıyoruz? Burada bakın geç işareti var. Geç işaretine bir kere basıyoruz.
Yani geçici işaretine basıyoruz.
Hı.
Ondan, ondan sonra da ee, şey vid, neydi? Video çıkıyor, reklam çıkıyor. Onu bek onu bekliyoruz. Ondan sonra da bize üç yüz para veriyor işte. Sonra bir de şurada ok, mavi ok var. Görüyor musunuz? Mavi oka basıyoruz.
Şöyle dur, şöyle elini gezdir.
Geçin. Dur.
Görmeleri için şöyle
Ge, geçin. Geçin. Şey dur baba. Şey ge, ge, mavi ok var ya arkadaşlar. Ge, şey o da geçin yanındaki var ya, ona basıyorsunuz, ondan sonra ok sizi götürüyor. O, onu onu yapınca onu, onu yapınca oraya gidince onu yapıyorsun o görevi.
göster bakayım.
Ondan sonra sana yine üç yüz para veriyor da.
Ben bir şey daha göstereceğim.
Dur bekle. Bir gideyim. Ne göstereceksin?
Şimdi bir yandan oraya giderken arkadaşlara bir şey daha göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzda size günlük görevler nasıl yapılır, bunlarla da para nasıl kazanılır onu göstereceğim.
Şuradan göster. Dur baba ver ben göstereyim.
Tamam.
Öyle gidilmiyor ya.
Tamam biliyorum, tam şuradan gideceğiz ama bekle. Şimdi bakın burada bizim gösteriyor. on beş bin lira paramız var.
Dur. Aldım.
Diyor ki bak almadığın ödüller var diyor. Buraya tıklayacaksınız. Günlük ödevleri her zaman alacaksınız. yüz adım yürüdüğün zaman sana üç yüz dolar veriyor. Zaten bekledikçe de sürekli size para veriyorlar, tamam mı? O yüzden bir saniye durun.
Tamam ver.
Tamam al.
Göstermiyorsun ki zaten. Sen anlat, sen anlat.
Gösterecektim ama.
Ne göstereceksin sen?
Söyleyeyim ben.
Baba bekle. Baba sen anlat, ne anlatacaksın?
Evet arkadaşlar anlatıyorum. Bugünkü videomuzda günlük ödevleri, günlük görevleri göster.
Aa.
Oo.
Polis. Polis gelmiş.
Biniliyor mu?
Ha?
Biniliyor mu?
Bir bineyim bakayım. Atla. Da. Ya bir atlayamadım ya. Polis adam da varmış. Binilmiyor. Şunu oynayayım ben.
Hayır ya, günlük görevlerin videosu ya bu. Önce günlük görevleri göster. Sonraki videolarımızda oyunları gösteririz.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Atladım. Hop. Pugum kaldı. <laughs> Pugum kaldı. Evet. Pugum kaldı. Hop. <laughs> Baba bak. Karşıda pugum kaldı. Kaçtı. <laughs> Ben şimdi gidiyorum arkadaşlar. Benim burada olduğumu görmedi. Ben şimdi git açıyorum. Şöyle. Aa, puk geliyor. <laughs> Geliyor. Gördün mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ne alaka şimdi? Bu ne? Ne demişti bu arada? Bakayım. Hı hı. Nerede? Kuru. Kuru. Kuru
Kuru Hindistan cevizi suyundan içiyor.
İç.
Tıklayıp bir tane kuru Hindistan cevizi suyundan içiyorsun.
Alıyorum.
elli dolara. Sen onu içince sana üç yüz dolar verdim.
Evet. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim şimdi. Aha, üç yüz dolarımız geldi. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bir gideyim ben oraya. Keşke büyük bir... Aa! Abi yeni şeyler gelmiş bu oyuna. Güncelleme mi geldi? Aa, bir şey alacağım. Ne aldım? Ha, süt mü bu?
Enerji içeceği.
Hayır. Hani? Şurada bir şey çıkması gerekiyordu. O zaman böyle normal süt gibi bir şeydir. Alayım mı? Alacağım ya. İnşallah çantaya koyma vardır. Varsa alacağım. Aa, bence süt o bak. Süt. Bir sürü alayım çünkü ben bebeğim ya. Ya süt istiyorum. <laughs>
Ver.
Bir dakika.
Vermiyorsun ama.
Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Çantaya koyayım. Tamam dur bir. Aa. Güzelmiş. Güzelmiş arkadaşlar. Çok güzel hem de. Harika güzeller. Harika güzel. Şimdi arkadaşlar sizden bu, bunu aldım yani. Bedava. Bunları aldım. Bir sürü şey aldım bedavaya. Arkadaşlar bir, bir sürü şey aldım bedavaya. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Benden ağaç vardı az önce. İnanamıyorum ya. Benden ağaç mı olur? <laughs> Şimdi arkadaşlar hmm, şey giriyorum. Bunu yaptıktan sonra size bir şey göstereceğim de. Bu bitse bir. <laughs> Oh.
Bir kere daha alacağım bunlardan, iki parça oldu. Babam babam gelince iki tane bir tane daha alacağım. Ee, şimdi arkadaşlar günlükten tamam şimdi arkadaşlar hmm, gidiyorum, size bir şey göstereceğim. Ha, Elvin mi? Elvin mi? Elvin mi? Elvin mi? Elvin geldi. Ben Elvin tanımıyorum da. Elvin'in Elvin'e gideyim bakayım nasıl. İyi. Hiç sevmedim.